Selam dostlar, GameParodi ben, nasılsınız? Agartha'da B P'nin elli tonu serimizin on birinci bölümüne hoş geldiniz. Umarım izlerken keyif alırsınız arkadaşlar. Elimden geleni yapıyorum videolar için biliyorsunuz. Bir hafta diyeyim, hatta dokuz gündür falan yokum biliyorsunuz, farkındasınız. Zaten YouTube'da yorumlarda, Discord'dan bana özelden yazdınız biliyorum. Ee, merak eden herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar buradan. Hastaydım. En az dört beş gün yattım ve yerimden bile kalkamadım. Hani bırakın yayını veya videoyu arkadaşlar. Bilgisayarı açmadım bile yani, öyle söyleyeyim. Çünkü ayağa kalkamıyordum. Covid olduk. Ee, hem eşim hem ben sürekli yattık arkadaşlar. Çünkü e, zorlu bir süreçti ve ağır geçirdik hastalığı. İnanılmaz. Hatta bir ara öleceğiz zannettik yani. O derece şeyler yaşadık. Kolumuzu yerinden kaldıramıyorduk. Yemek bile yiyemedik çoğu zaman, öyle söyleyebilirim. Yavaş yavaş toparlıyorum ama sesimden de bellidir. İlla ki video içerisinde de ses tonundan belli olacaktır diye düşünüyorum. Ee, sürçülisan edersem affola arkadaşlar. Videomuza geçelim. Şimdiden buradan geçmiş olsun diyen herkese çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. İnşallah daha da güzel günlerimiz olur. Hemen videomuza geçelim. Son videomuzda da güzel kasmıştık arkadaşlar. Ee, Evil'de. Yine geldik Evil'e, bakalım drop alabilecek miyiz? Yaklaşık bir on on beş dakika olmuştur diye düşünüyorum. Bir tane buz geldi şimdiye kadar. Biraz daha dönelim bakalım. Bayağıdır yoktum biliyorsunuz. Şansımız devam ediyor mu? Deneyelim. Bir buçuk saat döndük Evil Wizard arkadaşlar. Gelen şart. Bir tane şart şimdi geldi. Neyse biraz daha takılalım hadi. Farm'a ara verdik arkadaşlar. Bosslara geldik. Bakalım bosslar belki drop atar. Kısa günün kârı deriz bosslardan. Zor ama ne geldi? Trident mi? Hadi S Q. Yani Trident Trident olmuyor yani. O neymiş o? Düzgün bir şey at bize yani. Hop. Bizde maalesef bu da boş. Bu da bizde kalsın bari. Bu bizde değil. Hadi bu bizde kalsın ve drop atsın. X bir küpe. Para eden bir küpe. Hadi bakalım. Bizde değil. Boşuna ceset verdik, görüyor musun? Neyse devam. Son boss arkadaşlar bu Harpy Queen. Hepsine vurma şansını yakaladık. Sanmayı sadece alamadık. Ona da yapacak hiçbir şey yok. Bunun da kutusu bizde değil ve drop da yok zaten. Devam. J R'deyiz. Bu sefer C C oynuyorum arkadaşlar. Bakalım tutabilecek miyiz partiyi? Şöyle bir on alalım. Hemen bir kür kaldırdık.
Kür gitmedi. Hemen yaklaşıp aldık. Gitti bu sefer, güzel. Bir de dokuz yüz altmış aldık. Oyun bir bir. Bakalım kazanabilecek miyiz? Geldiler yine arkadaşlar. Şu zorbaya bir hemen tekli kürümüzü atalım. Buff mı? Ya yok, yok bir şey yok. Hemen tekli on. Yemedi. Yemedi, yemedi, yemedi. Çok hızlı öldün reanimasyon kardeşim. Aldım bir on. Bir kür daha kaldırdım. İçlerinde ben kalacağım yalnız. Güzel. Aldım bir kür. Devam edin arkadaşlar. Birliği oynarsa bizimkiler kazanırlar. Zorba'ya on aldım. Zorba D B Malis'ydi, onun kürünü aldık. Ya hiçbir şey yememiş. Allah Allah, enteresan, morardıydı. Tamam, on almadım tekrar. Seri seri dolduruyorlar adamlar, baksanıza. Ya bir kür aldık. Bir on kaldırdım. Ölmeyin abi. Heh, güzel. Bir kür daha geldi. Bak sıfıra sıfır tora kür aldım ama yanlışlıkla aldım onu. Güzel. Kür geldi tekrardan. Ben sürekli kür alayım zaten arkadaşlar. Belli ki yiyecekler bir şeyler sürekli. Aldım kür. Azil'i mi verdiler? Evet. Buff'ını attım Azil'in. D B öldürtmemem lazım. Seri seri D B atsın ki oynatsın yani partiyi. Ben de partiyle gezeyim. Evet, aldım kür. Devam arkadaşlar. Bir daha aldım kür. Şu M C hemen bir on K kaldırdık. Güzel bir kür kaldırdım. Bir on aldım. Şu an iyi gidiyoruz gibi. dört iki. Devam. Dağıldı herhalde karşısı, baksanıza tek tek geliyorlar. Bir, biraz önce bir tanesi geldi öldü. Şimdi bir tanesi geldi öldü. Bak karşıda kavga çıktı herhalde arkadaşlar. D C giriyorlardır falan diyorlar ama. Ben de bu skorla çıkmazlar. Yani çıktılar falan dediler ama. Zannetmiyorum dedim ama. Herhalde bir kavga çıktı karşı tarafta. Güzel. Hoşuma geldi bu. <laughs> Bize kaldı bu C R'de süreyi beklemek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on beşe iki zaten oyun. Karşıdaki iki tane hassas var, çıkmadılar. Bizimkiler de öyle eğleniyor. V S falan atıyorlar. Ya o kadar dakika beklemek biraz zor oluyor. Bunu biraz daha kolaylaştırmak lazım aslında. Siz ne düşünüyorsunuz? En azından bu tarz olaylarda o kadar dakika beklemektense, e, pes et ya da karşı taraf komple çıkınca otomatik atabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Tabii deva kesme olayı da var tabii ki. Bilmiyorum yani ama bazen de böyle beklemek sıkıntı. Tabii diyeceksiniz deva kes. Yani bekleme, siz de haklısınız. Neyse, neticede kazandık arkadaşlar. Bir tane blue gelmişti zaten. İki tane de silver alacağız buradan. Tertemiz. C C Price oynayabildik mi oynayamadık mı karar sizin. Çok bir şey değil ama bir tane green gemimiz, altı tane de black gemimiz var arkadaşlar. Kıralım şunları. Olur ya bazen böyle sürpriz yapıp güzel bir şeyler atabiliyor. Black Gem deyip geçmemek lazım. Seviyorum ben Black Gem açıkçası. En son takı almıştık L K P, iki buçuk G B'ydi değeri. Güzel satmıştık. Belki şansımız yaver gider, yine alırız. Neden olmasın.
Hemen şuradan. En kötü bu satsın bize. Bus lazım çünkü yani. Upgrade ediyoruz bir şeyleri. Shell basıyoruz. Ama bus da atmıyor gibi. Atmıyor gibi. Tam böyle şurada bir tane bak Eagle Eye gördüm. Bir Eagle Eye daha gördüm. Odaklan. Kırdık. Shell kolluk. Ver bir şey. C H D verdi. C H D verdi. C H D para eder arkadaşlar ya. Hani yine bir şey aldık herhalde. Bir dakika. Sanki ediyordu para. E güzel, yirmi sekiz M yaptık parayı. Güzel arkadaşlar. J R'den gelenlerden gene. Hani güzel. Black Gem seviyor bizi ya. Biz bir unique alıyoruz yani Black Gem'den, enteresan. Güzel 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 kâr ettik arkadaşlar. İyidir C'de. Satarız. Bir de küçük upgrade yapalım dedim arkadaşlar. Şöyle ufak tefek shell'lerimiz falan var. Şart var. Ee, bunu dün Evil'den düşürmüştük hatırlarsanız. Basalım, belki öyle kâr ederiz. Evil dönmeye devam edeceğiz bu arada. Ertesi gün oldu çünkü. Yeni gün, yeni şans diyebiliriz. Belki bugün drop alırız arkadaşlar. Yine totalde bir altı yedi saate Evil'i tamamlarız bu videoda. Ne yapalım? Şöyle devam edelim Shell'den. üç yaptık. Güzel. Bu da üç oldu. Shard'ı da mı öyle atsam acaba? Bence Shard'ı da böyle atalım arkadaşlar. Yandı, tamam, sıkıntı yok. Yani Shard'a bus harcasam bus, bus'a acıyacağım yani. Şunlar artı dört ya da hadi bir ihtimal beş olmadıkça bus kullanmayı düşünmüyorum. Hani masrafa girmeye gerek yok bence. Bakın dört oldu zaten. Ezik upgrade S C ile de bir şekilde item geçiyor arkadaşlar. Geçmiyor değil tabii, biraz da şans lazım. ikiye de yanabilir yani biliyorsunuz. Tamam, bunu dört yaptık. Şimdi yine ezik upgrade S C ile mi beş atsak, ne yapsak? Bence öyle yapalım. Eğer beş olursa busla altı altıya atarız. Evet, beş oldu. Çok güzel. <laughs> Yani inanılmaz. Tamam, bunu beş yaptık. Şimdi sıra geldi artı altıya. O kadar ezik upgrade ile bastık. Bunu şimdi yakmak da olmaz ya. Rezillik yani yanarsa. Neyse, deneyelim şansımızı. Geçer belki, neden olmasın. Hak ettik ama. Bunun artı altı olmasını hak ettik, ver. Hak ettik. Evet evet geldi. Güzel güzel, harika. Yani yine bir yirmi beş otuz M arası vardır diye düşünüyorum. Gerçi Dragon'dan mitriller geldi. Evet ama çok pahalı arkadaşlar. Yani artı birleri iki buçuk üç G B. Hala Shell revaçta olacaktır diye düşünüyorum açıkçası. Fiyatlarına bakarız yine de. Güzel bir C H D'den kâr ettik. Bir burada işte Shell bastık. Tertemiz bence. Hadi bakalım S Q.
Hadi bakalım D F bizde kalsın. Yerinde oynattık mı acaba ya? Kutu vermiyor bu yoksa. Zaten kutuyu alamadık ki. Devam. Bu da Samma. Humanlara giga attı bak. Tamam, bize de ver o zaman bir tane. Üst üste olsun. Boş. Talos var hemen. Hadi bakalım Talos kardeşim. Monster Stone mu? Ciddi olamazsın ya. Monster Stone ne oğlum? <laughs> Bunda kesin Platinum Earning var bak. <laughs> Bu da boş. Hadi bakalım. Boş. Kestik bakalım. Maalesef boş. Bakalım bu drop atacak mı? Muhtemelen bu drop atacak gibi hissediyorum. Bana öyle geliyor. Hadi bakalım, attı mı drop? Hop. Yok, yanlış hissetmişiz. Tam rol aldığımız yerde kesiyorum. Totem yeri, hadi bakalım. En güzel dropları burada aldım. Hop. Yok, bu sefer atmadı. Bir sürede Drake'e girmiyordum arkadaşlar. Çünkü bir, malum yeni yeni iyileşiyorum yavaş yavaş ama Superior geldi ya. Okçuyla ilk girdiğimizden aldık. Diğer okçuya falan girer miyim bilmiyorum. Zaten buradan <laughs> Superior çıkarmış olduk. İyi oldu. Belki bir de V B alırız. Bunun bütün haklarına gireceğim açıkçası. Belki Price'da da alırız. Çok fazla online olmuyorum oyunda bu sıralar en azından. Ama en azından bu videoyu size yetiştirmeye çalışacağım, merak etmeyin. Güzel gidiyor şu anda. Harika, devam. Yine güzel bir J R'den çıktım arkadaşlar. Hemen böyle bir sıcağı sıcağına gemi kıralım. Belki bir şeyler atar ya. İlla ki bir takı alacağız bunlardan. Ben öyle hissediyorum en azından. Bilmiyorum siz nasıl hissediyorsunuz. Şansımız var diye düşünüyorum. Hatta bir dakika. Çocuk açık mı? Çocuk açık, tamam. Hadi bakalım. Graham nedir ya? Olmaz, Graham olmaz. Olmaz. Düzgün bir takı ver bize. Eagle's Eye ver. Şaka mı bu ya? İki tane Graham nedir arkadaşım? Stone Golem'e geldik. Bakalım biraz Stone Golem dönelim diyoruz. Ee, S C'yi şimdi bastım. Şöyle yirmi altı. üç dakikası falan yolda gitti yani. Biraz dönelim burada, biraz para kasalım bakalım kasabilecek miyiz? Darlaması nasıl olacak? Görelim.
Dostlar bir saati biraz geçtik. Kapışmayla falan uğraşıyorduk. Ama fena değil. on beş tane falan T S, iki M üç yüz K'da para oldu. Devam edelim. Bu salmayı başardık arkadaşlar. Buz geldi. Güzel oldu. Şöyle hemen kenara koyalım. Hem de K S var. Onda sorun yok. Zaten alamaz okçu biliyorsunuz. Drop alırız biz de devam ederiz arkadaşlar. Buff'ımızı ağacımıza atalım. Aynen tamamdır. Farm'a devam. Bu arada iki saati bitirdik diyebilirim. Tam iki saat oldu. Güzel gidiyor yani. Bir sıkıntı yok. T S biraz az, on dokuz tane var. Yani iki saatte az gibi geldi bana ama yirmi olsa on tane yapar saatlik. üç M üç yüz K saatlik. E tabi çöpten falan da güzel kasıyoruz. En son çöpleri falan satarız Sandres'e. Ne kasmışız bakarız. Son yarım saatimiz arkadaşlar. Son yarım saatin S V S C'sini bastım çünkü savaş var. Ve C Z kapanacak. Biz de üç saat Stone Golem'de toparlamış olacağız. kırk tane T S oldu şimdiden. Biraz daha dönelim bakalım. Bazen üst üste atıyor, bazen hiç atmıyor. Yarım saat hiç atmadığı oldu mesela. Ama bayağı bir çöp kastık diyebilirim. Şöyle üç M üç yüz K üzerimizde ve çöplerimiz, busumuz var. Devam. Town attık dostlar. Son Stone Golem'i kestik. Dakikamıza bakalım. elli dokuz geçiyor. bir dakika sonra savaş var. Atacak C Z'den zaten. Hesaplamasını yapalım. Önce bir çöpleri satalım hadi. Bakalım neler kasmışız arkadaşlar. Bayağı bir şurada çöpümüz var satılacak. Hemen şuradan hemen üstümüze alalım. Şeller de var kırılacak. Onları da kıracağız hatta. Onların da hesaplamasını yapacağız. Şöyle. Arada şu mastodonlardan gelen Glyptodont kanlarından da geldi. Geçerken filan partideki arkadaşlardan gelmiş. Onları da kıtlamış olduk <laughs> yani orada. Hemen şurada. Hatta şeli geri atalım değil mi? Şuradan hemen sadece çöpleri satalım bakalım ne kadar gelecek. İlkinden B M iki yüz K, sonra iki yüz altmış K, B M dört yüz K, dört yüz altmış K gelmiş. iki M'i geçecek biz burada M P R bir şu var da bu da para etmez arkadaşlar değil mi? yüz iki A P etmez yani, gerek yok. Şimdi totalde iki M'i geçti burası da güzel. Totalde üç saatte beş M sekiz yüz K nakit paramız var. kırk beş tane T S'miz var. Bir tane de busumuz var. Yani ne yapar? kırk beş tane T S on üç buçuk M on dört M para yapsa on altı M diyelim. beşte burada yirmi bir M. Yani üç saatte yirmi bir M kasmışız. Artı şurada dört tane kırılacak var. Onları kıralım. Artı iki tane de Monster Stone'umuz var. Bunları da gireceğiz. Belki bu, bu Monster Stone'lar da bize ekstra olur. Ama T S'ler güzeldi bence. üç saatte kırk beş ortalaması, saatlik on beş. Yine zaten on beş yirmi arası atıyordu saatlik biliyorsunuz. Daha önce denemiştik. Yine denemiş olduk en azından. Güzel bir farmdı bence. Çok eğlenceliydi. Bir, bir tık daha rahat bir farmdı Evil'e göre tabii ki. Bakalım hadi kıralım şunları da.
Çitin art yedi olunca sadece kırabiliyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sadece art yedi olunca kırın yani. Geri kalanlar kırılmıyor. Direkt Sandres'e satabilirsiniz. Şöyle kırdık. Bunlardan çok bir para gelmedi diye düşünüyorum. Advantage Letter hadi yüz K olsa üç yüz K'dır. O da hadi masrafını karşılasın. Neyse Monster Stone'lara bakacağız artık. İlk M S'mizdeyiz, hadi bakalım. Ne attı? Old Elemental Neck attı. Tamam olsun. Kırarız. İkinciye girelim hadi. Hadi bakalım ikinci Monster Stone'da belki bir şeyler atar. Yok bu atmadı. Tamam olsun. En azından toza çeviririz Elemental Neck'i. Oradan tozdan iki M, iki M'dir yani. Şundan da iki tane toz alsak bize yeter. Biraz vizyonsuzluk yaptık ama. Ki evet biraz vizyonsuzluk yapmamıza rağmen bir tane attı. Neyse farma bir iki M de böyle ekledik. Yani yine bir üç saatte yirmi iki yirmi üç M kasmış olduk. Bence güzel yani. Yapılır. Hadi kıralım o zaman otuz tane Abyss Gem. Belki Abyss Gem'den Gold bar atar, Silver bar atar. Ha, Çitin bot attı bak. Tamam upgrade'e bir şey çıktı. Ezik upgrade S C geldi. Stone of Life. Bir ara yine bir bin tane kırmak lazım aslında Abyss Gem. Gold bar atıyor abi. Kırmak lazım.
Hoş gelmişsin ağam.
Bitti mi? Aynen bitmiş. Tamam çitini basarız en kötü. Güzel. Tamam artı altı yaptık çitini. Şimdi yedi olursa Abyss Gem'lerden bir tane yedi çitin bot almış olacağız. Şöyle bir tane preview attım. Ee, on beş yirmi M arası bot ediyor. Öyle eminim, hatta ettiğini biliyorum. Aa yedi oldu valla. Valla bastık. E, güzel. Tekte de buradan aldık bir tane yedi. Hadi on beş yirmi M arası değil, on yedi buçuk M para diyelim yani. Güzel. Temiz. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Gerçekten farkındasınızdır siz de yeni serverlarda farm yapmak özellikle C Z'de oldukça zorlaştı ve güç hale geldi. Ben yine de elimden geleni yapıp, e, bulduğum boş slotlarda farmlamaya çalışıyorum bir şekilde ama, e, farkındayım, farklı slotlar da istiyorsunuz benden. Elimden geldiğince C Z'de farklı slotları, çok fazla farklı slot yok gerçi ama elimden geldiğince hani farklı şekilde göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Sizin de aklınıza gelen, merak ettiğiniz slotlar varsa elimden geldiğince çekmeye çalışırım. Zaten yorumlarda belirtiyorsunuz, farkındayım. Yine yorumlara yazın arkadaşlar. Fikirleriniz nedir farm ile ilgili? Yan karakter kasıyorum biliyorsunuz. Kuruyan. Kuruyan'ın Ee, güzel bir serisi gelecek arkadaşlar. Kurian Farm serisi şeklinde değil ama direkt Kurian'ın kendi serisi şeklinde yaparız. Şimdi Kurian'ı herkes bilmiyor. Skill'lerini, statlarını, nasıl kullanıldığını, kombosunu veya yaratık kesebiliyor mu, kesemiyor mu, ne şartlarda kesebiliyor. Hangi yaratıklarda daha üstün ya da kapışmalarda nasıl bir e, ön plana çıkabiliriz Kurian'ımızla. Hangi itemle nasıl, e, neler yapabiliriz daha doğrusu diye merak eden çok arkadaşımız var. Çok yorum geldi. Ben de eski bir Kurian oyuncusu olarak Kurian'ı oynadığımı ve bildiğimi düşünüyorum. Tabii ki bilmediğimiz şeyler illaki olacaktır, vardır. Onu da hep birlikte çözeriz, öğreniriz. Ama elimden geldiğince onun da serisine başladıktan sonra güzel şeyler yapabileceğimize eminim. B P serimiz, B P'nin elli tonu serimiz devam ediyor. Onda bir problem yok. İlerleyen zamanlarda Kurian'a geçeceğiz ama bilginiz olsun. Yani sıradaki serimiz Kurian olacak. Onun da tüyosunu vereyim sizlere. Bir yandan Drakilere falan görüyorum onunla. Switch Premium çekiyoruz zaten. X bir olduğu için biraz daha rahat. Şu anda karakterimiz yetmiş bir yetmiş iki olmak üzere hatta. Görevsiz tamamen e, Draki ile kastık arkadaşlar. Neyse, lafı uzun etmeyeyim. Sizin fikirleriniz nedir Kurian'la ilgili? Ben çok güzel olacağını inanıyorum. E, B P serimiz en az yirmi otuz bölüm arası sürecek diye düşünüyorum. Daha on birinci bölümün sonuna geldik. Devam edeceğiz. Merak etmeyin. Beklemede kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen dostlar. Destekleriniz benim için önemli. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.